Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet, bizimkiler yine benden bir kek istediler. Şimdi onu yaparken sizlerle de paylaşayım dedim. 3 tane yumurta kırdım arkadaşlar. 1,5 bardak toz şeker içine koydum. Şimdi onu güzelce karıştırıyorum. Kekimizin adı pekmezli kek arkadaşlar. Arkadaşlar içine hem pekmez koyacağım, bir yarım çay bardağı kadar, hem de biraz Hindistan cevizi ekleyeceğim. Şöyle. İçine çok yakışıyor. Pekmezli ve Hindistan cevizli bir kek hazırlıyorum. Ben blender, işte ne bileyim mikser kullanmıyorum. El yordamıyla benim keklerim daha iyi kabardığını düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir yarım çay bardağı içine istediğiniz herhangi bir pekmezden katabilirsiniz. Karıştırın. Ama siz tabii ki mikserle de çırpabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle 1,5 bardak yoğurt ekliyorum. Bir çay bardağı kadar su ekliyorum. Bir bardak da sıvı yağ ekliyorum. Benim kalıbım eski. Ona alışmışım. Ve onun ölçüleri bu yönde oluyor. Arkadaşlar şimdi ben ununu göz kararı döküyorum. Ve üzerine arkadaşlar 2 tane kabartma tozu ve 2 tane de vanilya ekliyorum unumun üzerine.
Arkadaşlar ben bir de keki tabii içine ceviziniz kırılmış falan varsa fındık cevizi de koyabilirsiniz. Benim şu an yoktu. Elimde olanları koyuyorum. Benim keklerim çok akışkan olmuyor. Birazcık katı oluyor arkadaşlar. Benim püf noktam da bu. Ve ben böyle pekmezli kekleri çok seviyorum. Arkadaşlar işte şöyle şu kıvamda oluyor. Bakın çok akışkan değil. Ben bu kıvamda yapıyorum keklerimi. Evet arkadaşlar, çırpabildiğimiz kadar çırptık. Benim şöyle bir çok eskiden beri kullandığım bir kalıp var. O benden vazgeçti. Ben ondan vazgeçemedim hesaba. Dediğim gibi şu akışkanlıkta olacak kekimiz ve dökeceğiz. Bir 45 dakika kadar 180 derecede pişiriyorum arkadaşlar. İyice içi çeksin diye. İnşallah kalıbıma dökeyim. Evet arkadaşlar, şöyle kalıbıma döktüm. 45 dakika kadar benim fırınımda inşallah pişme süresi olacak. Siz tabii ki <clears throat> kendi fırınınızın ayarlarını bilirsiniz. Ama 180'den daha yüksek derecede pişirmeyelim ve fırınımızın kapağını açmayalım arkadaşlar. Yoksa kekimiz söner. Evet, böyle pekmezli kek ben çok seviyorum. İnşallah sizler de yaparsanız tadını seversiniz. Piştikten sonra görüşürüz arkadaşlar inşallah. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Şimdi yeni çıkardık fırından. Bakın şöyle dışarılara taştı artık. Çok güzel bir kek oluyor bu. Yoğurdunuz biraz ekşi olursa daha güzel kabarıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kekimizi şöyle çıkardık. Bakın çok kabarmış bir kek. İçinde güzel pekmez var, Hindistan cevizi var. Gayet sağlıklı. Evet arkadaşlar, umarım siz de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.